Selam arkadaşlar, bir trigonometri sorusu için tekrar beraberiz. Sorumuz gene bir teoremle ilgili bir soru. Bu teoremin ne olduğunu görmek için de hemen sorunun çözümünü geçeceğim. <clears throat> Arkadaşlar size vermiş olduğum kesri ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle görünür bir yere tekrar yazıyorum. A küp artı B küp artı C küp kardeşimizin AB artı B kare artı BC kardeşimize bölümü B kenarını veriyormuş. Tabii ki bu kesir neyle alakalı? Fark ettiğiniz gibi bu üçgenin kenarlarıyla ilişkili bir nedir? Kesirdir. Bu kesirin paydasını karşı tarafa çarpı olarak geçirecek olursam arkadaşlar, A küp artı B küp artı C küp kardeşimiz bu durumda A çarpı B'nin karesi, B'nin küpü artı B kare ne yapacaktır arkadaşlar? C olacaktır. Bu durumda eşitliğin her iki tarafında da B küp ifadesi ne yapabilirim? Yok edebilirim. Şimdi geriye kalanlara bir dikkat edelim arkadaşlar. Solda A küp artı C küp kaldı. Sağda ise A B kare artı B kare C kaldı arkadaşlar. Şimdi şurada bir küçük kıyı oluşturalım. Sevgili kıyıda şu kuralımızı hatırlayalım. X küp artı Y küp ifadesinin açılımı X artı Y çarpı X kare eksi X Y artı Y kare kardeşimizde. Ben de burada A küp artı C küp kardeşimize o şekilde açılımını yapıyorum arkadaşlar. A artı C çarpı A kare eksi A çarpı C artı C kare eşittir arkadaşlar. Diğer tarafta ise B kare parantezini alıyorum. Burası da ne oldu? A artı C oldu. Sevgili A artı C'ler ne yaptı arkadaşlar? Gitti. Geriye kalan ifademize dikkat edelim. A kare eksi AC artı C kare kardeşimiz B karedir. Şimdi arkadaşlar bizim kosinüs teoremimizden biliyoruz ki B kare A kare eksi AC artı C kare olmamalıydı. Ne olmalıydı? Hemen yazalım. Bakalım ne olmalıymış birlikte bir görelim. Nedir? A'nın karesi artı C'nin karesi eksi 2 tane A çarpı C çarpı ne olmalıydı? Kosinüs B olmalıydı. Yani B kare bu olmalıyken sol taraftaki ifadeye eşit olmuş. Bu durumda nedir? Demek ki sol taraftaki ifade aslında bizim bu B karemizin ne olmak zorunda? Eşit olmak zorundadır. Peki bu durumda arkadaşlar A kareler gitti. Sevgili C kareler gitti. O zaman geriye ne kaldı arkadaşlar? Sol tarafta eksi AC, sağ tarafta ise eksi 2 tane A çarpı C çarpı kosinüs B kaldı. Yine bu durumda çarpı durumunda olan eksiler gitti. Peki A'lar gitti. C'ler gitti. Ve yine ne kaldı elimizde bu sefer arkadaşlar? Sol tarafta 1, sağ tarafta ise arkadaşlar 2 tane cos B kaldı.
Şimdi bu durumda arkadaşlar bizim sevgili cos B'mizin artık ne olduğunu bilebiliyoruz. 1 bölü 2 kardeşimize eşit olduğunu bilebiliyoruz. Peki ben size neyi sordum? Sinüs 2B'yi sordum. Peki bunun için iki yöntem izleyebiliriz. Kosinüs B'nin açısal değerini bilip ki bunu rahatlıkla görebiliriz arkadaşlar. Nedir? 60 derecedir B açısı. Buradan gidebiliriz. İkincisi ise sinüs yarım açı kuralını kullanabiliriz. Ben bunu tercih edeceğim. İki tane sinüs B, kosinüs B benim aradığım ifade olacak. O zaman dönüp bakıyorum, diyorum ki kosinüs B belliydi. Bir sevgili üçgen çizerim arkadaşlar. Üçgenimizde burası 1, burası 2 ise o zaman tabii ki buradaki açımız da beta ise aşağıdaki açımız. O zaman karşıdaki açımızda ne olacak? Kenar uzunluğumuzda ne olacaktır arkadaşlar? Kök 3 olacaktır. Ve artık sinüs 2B'nin değerini bulabiliriz. Nedir? 2 tane sinüs B demiştik. Çarpı kosinüs B demiştik. Peki sinüs B nedir arkadaşlar? Hemen yazalım. Kök 3 bölü 2'dir. Peki kosinüs B nedir arkadaşlar? 1 bölü 2'dir. Bu durumda da arkadaşlar ikiler şu şekilde sadeleşirse elimde kök 3 bölü 2 kalacaktır. Bu durumda aradığımız cevap ne olmalıdır arkadaşlar? Tabii ki Bursa olmalıdır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Kendinize de iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.